Herkese selam. Ve bu priz. Priz herkesin evinde var. Ve biz hepimiz bunu kullanıyoruz. Neden? Çünkü her şey elektrik üzerinden gidiyor. Ve belki biz düşünebiliriz. Acaba belki çocuklar da düşünüyor çok. Acaba ben bunayken elimi sokarsam, parmaklarımı sokarsam ne olur? Ya da diyelim ki çatalı sokarsam ne olur? Ya da kolanı. Ha bir dakika. Kola hakkında biz geçen videoda video çekmiştik. O zaman yakında o çıkacak. Evet ve kendi deneylerimize başlayalım. Belki ne dersiniz? Bir prize iki taraflı bir şeyi sokarsak ve iki tarafına da priz sokarsak. Aha, kafam şaştı. Ama işte bunu yapmak nasıl dersiniz? Çok kötü değil, çok kötü değil ama yapıp oluruz değil mi? Yapabiliriz bunu. Çok iyi. Evet, biz elimizle böyle bir şey yaptık ve elimde oyuncak bir su fışkırtan şey var. <laughs> Ve ben bununla bu prize su fışkırt istiyorum. Evet, çok iyi bir deney olacağını düşünüyorum. Ama biz kendi güvenliğimiz için böyle bir şey, sistem geliştirdik. Ve alev falan ya da bizi tokla vurmasın diye böyle bir şey yaptık. Ve ben şimdi bunu etkinleştirdim ve şimdi çok çok güvenli bir şey. Her şey yapabiliriz istediğimiz şey çünkü burası artık etkinleştirikli. Ve şimdi size göstermek için bir sürpriz, yani bir değişik bir şey yapıyoruz. Düşünebiliyor musunuz şimdi ne olduğunu hemen? Hemen yorumlara yazın eğer bildiyseniz. Tamam, bunları böyle yapıyoruz. Böyle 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 böyle. Tadam, lamba. Şimdi siz düşünüyorsunuz. Neden lamba gerek sana? Hı? Ve ben diyeceğim size, bu bize gösterecek nasıl bir şey olduğunu. Eğer her şey iyiyse bu lamba yanacak. Evet, kötüyse kapanacak hemen lamba. Ve şimdi ben düşünüyorum ki biz kendi deneyimize başlamalıyız. Evet, suyla fışkırtıyorum. Şurada. Ama neden hiçbir şey olmuyor? Hı? Neden? Ben küçükken böyle bir şey düşünmemiştim. Neden şimdi hiçbir şey olmuyor? Ha? Neden? Ya oh, господи. Her şey çok kötü. Niye bir şey olmadı ki? Sizin düşünebileceğiniz... Acaba siz böyle bir şey düşündünüz mü? Yok, tabii ki. Siz de benim gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ama her şey sanki normal. Ve aslında burada 220 volt enerji vardı, elektrik vardı, <laughs> enerji de oldu. Ama bunlar birbirine böyle yaparak beni ya da bir şey olması gerekiyordu. Hiçbir şey olmadı, tamam mı? Hiçbir şey olmadı. Her şey çok kötü. Bu dünya nereye gidiyor? Ben çok kızıyorum. Neyse ya. Belki hiçbir şey. Belki bir dahaki sefer yapabiliriz. Ama tabii ki siz bunu asla evinizde yapmayınız. Ne olur ki?
Oh, her şey sanki çok zor oluyor. Ve şimdi elektriği çıkarıyorum. Ve biz Ruslar her zaman böyle bir şey yapmayı çok seviyoruz. Şimdi ben size göstereceğim. Bu biz yeni yıldan bir gün önce böyle bir şeyler yakıyoruz ve dışarıda gezerek yürüyoruz. Evet, gezip yürüyoruz. Ve bunu ben şimdi doğru bir şekilde yapıyorum. Ve onu ben şimdi ne yapacağım? Tam doğru bir şey söyledin dostum. Ben bunu şimdi prize sokacağım ve onu da elektriğe sokacağım. Çok iyi bir şey olacağını bekliyorum. Umarım iyi bir şey olacak. Bütün kalbimi, bütün yüreğimle çünkü çalışıyorum ben. Bütün yüreğim canım burada benim. Ve şimdi yakıyoruz. Bir şey yok yine. Neden bir şey yok? Ay, belki bende mi ya hata? Neden hiçbir şey olmadı? Neden? Neden hiçbir şey olmadı? Ben burada boşuna mı? Aa, neden hiçbir şey olmuyor ya? Neden? Belki bunlar birbirine çatışıyor ve... Acaba ne oldu? Kim söyleyebilir? Hı? Kim söyleyebilir ne olduğunu? Belki bunları demirleri ayırmamız gerekiyor ve yeniden bir şeyler yeniden sokursak ne olur? Hemen bakalım abiler. Ve dandaran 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 tak dandaran dandaran. İşte ne oldu? Hı? Ne oldu? Harika bir şey oldu. En güzel bir şey oldu. Ve bakın çok iyi bir şey oluyor. Böyle işte yanıyor Rusların şeyi. Umarım Türkiye'de de vardır böyle bir şey. Ama bakın buraya hiçbir şey olmadı. Sadece bir tanesine fena etkilendi. <gasps> Prize bakın siz. Ay, gitti benim bir sürü rublem çöpe. İyi ki orasını ne diyorlar, etkinleştirmemiştim. Ah, prizi değiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Çok kötü ya. Param gitti. Ama siz evinizde yapmayın asla. Bakın benim prizim çöpe gidiyor. Siz de istiyor musunuz prizinizin çöpe gitmesini? Evet, içine bakıyoruz ve içini baya baya çok iyi. Çok iyi. Ben şimdi telefonla bu deneyimi yapmak istiyorum. Acaba telefonla bu deney nasıl olur? Neden biz bu siyah şeyi her zaman kullanıyoruz? Neden başka bir şey kullanmıyoruz da hep bunu siyah şey kullanıyoruz? Ben istiyorum ki ben kendi telefonumu hep 220 volt enerjiyle, elektrikle doldurayım. O zaman şimdi bakalım bu mümkün mü ya da yok. Siz şimdi evet kesiyoruz, atıyoruz ve bunu ortasına böyle bölüyoruz ikiye ve. Hadi ya abi. Olmadı. Elektrik, evet çok iyi bir fikirdi. Elektriği ayırmak oradan ve bu çok iyi. Şimdi evet sokuyoruz, sokuyoruz. Hadi abi, hadi sok. Lütfen ya. Siz hepiniz gülüyorsunuz ama ben burada çok tehlikeli bir şey yapıyorum abi. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum elektrik sokmaya. <laughs> Babam, ne oldu? Wow. Telefon sanki patladı. Bakın, telefona ne oldu?
Bakın, telefon şarjda duruyor. Ah, General Mobile. Çöpe gitti. Çöpe gitti benim General Mobile'ım. Aa, bakın bu siyah. Bu şarj siyah oldu. Hiçbir zaman siyah şarj görmemiştim. Kokusu da kötü ya. Telefon çalışıyor mu? <laughs> Hayır, çalışmıyor telefonda. İşte bakın, eğer 220 voltle telefon şarj edersek ne olacak? İşte böyle bir şey olacak. Lütfen böyle bir şey yapmayın. Ben sadece zengin olduğum için yapıyorum. Ama prize bir şey olmadı. Ne güzel. İyi ki prizim kaldı sağ. Şimdi ise bence bütün dünyanın, bütün abonecilerimin, <laughs> aboneci, hepsi herkesin beklediği bir şey yapacağım. Ne dersiniz? İki tane prizli yere bir kabloyu sokarsak, iki taraflı bir kabloyu birbirine sokarsak ne olacak? Hı? Hiç düşündünüz mü? Ama ben tabii ki çok zeki olduğum için böyle bir şey düşünebildim. Tabii ki herkes bunu düşünemez. Herkesin böyle bir yeteneği yok düşünme. Ama bende var ve ben şimdi bunu yapmayı düşünüyorum. Ve işte elime alıyorum bunu ve hadi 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 hadi. Şimdi bakın, sokuyorum ve bakın hala bu elektrik elimde. Ben hiçbir şey sokmadım ama bunlar yandı. Nasıl yandı? Çünkü birbirine kablodan elektrik verdiler mi bilmiyorum. Ah, ne oluyor, ne oluyor? Yaktık ve işte kapanma oldu. Niye bunlar kapandılar ki? Kapandılar, kapandılar. Buradan şeyi yeniden yakıyoruz. Yeniden ve yakıyoruz. Yine kapandılar ya. Ben artık bir şey yapmayacağım. Ben yapmayacağım bir şey. Bunlar hep kapanıyorlar. Kapanmakta hiçbir şeyi bilmiyorlar. Ben artık ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Ah, bizim bütün deneylerimiz bugün kötü. Hepsi boşuna. Paralarım havaya fışkırtıyoruz, havada rubleleri. İşte şimdi siz biliyorsunuz böyle bir şey yaparsak ne olacağını. Ama biz burada hoşlaşmıyoruz çünkü bir gelecek seferki videoda kesinlikle ve kesinlikle buluşacağız. Tamam mı? Tamam mı? Çok teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için.